Sayın Kaya.
Teşekkürler Sayın Başkan. Tecil yaşının düşürülmesiyle birlikte binlerce gencimiz haberleri olmadan yoklama kaçağı durumuna düşürülmüştür. Yoklama kaçağı durumuna düşürülen bu gençlerimiz bedelli askerlik yapma ve üniversiteye girme haklarını kaybetmiştir. Bu gençlerimizin hiçbir suçu kabahati yoktur. Kabahat onları habersizce yoklama kaçağı durumuna düşürenlerindir. Sayıları beş yüz bini bulan bu gençlerimizin psikolojileri bozulmuş, hayatları karartılmıştır. Bu gençlerimiz bizlerden ne iş, ne aş, ne atama, ne kadro, ne maaş istiyorlar. Sadece adalet istiyorlar. Bizler de anne babayız. Ortada büyük bir haksızlık var. Hep birlikte bu haksızlığı düzeltmemiz gerekiyor. Buradan Milli Savunma Bakanlığı yetkililerine sesleniyorum. Elinizi vicdanınıza koyun ve yedi bin yüz yetmiş dokuz asker alma kanunun dokuzuncu maddesinin altıncı fıkrasını bir an önce revize ederek yoklama kaçağı ve bakaya durumuna düşürülen gençlerimize bir defa mahsus olmak üzere bedelli affı çıkararak bu haksızlığa son verin diyorum.